Evet sevgili dostlar, merhabalar. Bugün bayram öncesi ikinci elin son durumunu videolaştırmak üzere Tekirdağ'dan yola çıktık arkadaşlar. Önce Lüleburgaz, Babaeski, Havsa ve son durağımız Edirne olacak. Edirne'den bayram öncesi ikinci elin son durumuyla ilgili bir video yapacağım sizlere. Araç almak isteyen arkadaşlar fiyatların, son güncel fiyatların merak ediyorlar. Onlarla ilgili Edirne'ye gidiyoruz. Şöyle güzel bir ikinci el videosu yapalım. Kardeşlerimiz ikinci elin son durumunun fiyatlarını öğrensinler. Arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlar için bu videoyla kanalımıza abone olabilirler. Bizlere destek verebilirler. Yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Bildirim zilini açalım. Videolarımız atar atmaz sizlere ulaşsın. Takipte kalalım. Daha çok kişiye ulaşalım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Evet, devam edelim arkadaşlar. Opel Astra iki bin on model iki yüz üç binde yüz yedi beş yüz fiyatı var. Opel Astra'nın iki yüz üç binde yüz yedi beş yüz Opel Astra'nın fiyatı var. Şöyle çevresini gezeyim arkadaşlar. Tekrar karnesini sizlere göstereyim. bir altı Enjoy iki yüz üç binde yüz yedi beş yüz otomatik vites, araçta L P G de varmış. Devam edelim. Renault Megane bir altı hatchback iki bin bir model yüz seksen iki binde altmış yedi beş yüz. Renault Megane hatchback arkadaşlar iki bin bir model altmış yedi beş yüz fiyatı var. Şöyle çevresine bakalım. Geniş aileler için oldukça arka bagaj hacimleri geniş oluyor. Renault Megane. Fiat Fiorino bir üç iki bin on iki model yüz seksen iki binde seksen yedi yedi yüz elli arkadaşlar fiyatı var. iki bin on iki model yüz seksen iki binde Fiat Fiorino.
Ford Tourneo var arkadaşlar. iki bin on dört model. Titanium, kilometre yüz altmış dokuz binde, fiyatı yüz on dokuz yedi yüz. Evet dostlar, bayram öncesi ikinci elde durumlar böyle. Megane'ın
Altın motoruna gidelim.
fiyatını hatırlarsak altmış yedi beş yüz.
Nereye? Altın mı?
Opel Astra'nın fiyatı yüz yedi beş yüzdü. Şöyle devam edelim arkadaşlar. İçeriye doğru. Skoda Fabia iki bin on bir model yüz elli üç binde doksan altı yedi yüz elli. Burada bir Skoda daha var. Skoda Rapid iki bin on altı model yüz on sekiz binde yüz yetmiş dokuz beş yüz. En fullüymüş bu. Otomatik vites arkadaşlar. Skoda Rapid. Şöyle çevresini gezelim. Skoda Rapid'in bu araç en dolusuymuş. Devam edelim arkadaşlar. Renault Clio bir beş iki bin on iki yüz on binde yüz on üç yedi yüz. yüz on üç yedi yüz Clio'nun fiyatı var. Arkadaşlar devam edelim. Peugeot iki yüz sekiz iki bin on altı model altmış altı binde yüz on üç yedi yüz elli. Klima A B S bir iki iki bin on altı model yüz on üç yedi yüz elli. Şöyle Peugeot'un, Clio'nun ve Fabia'yı da sizlere biraz detaylı göstermiş olayım. Bayram öncesi arkadaşlar fiyatlar böyle. Edirne'den sizlere fiyatları göstermiş olayım.
Evet arkadaşlar, Edirne'de ikinci elin son durumu böyleydi. Takdir fiyatlarda takdir sizlerin. Biz sadece il il gezip çekim yapıyoruz arkadaşlar. Ondan ötesi güncel fiyatlarda takip ediyorsunuz zaten. Bayram öncesi fiyatlar böyle. Ya bu hafta daha sık video yapmayı düşünüyorum. Bayram öncesi şimdi herkes ikinci elin son durumunu, fiyatlarını merak ediyor. Bu hafta Tekirdağ'dan da yapacağım. Silivri'den de yapacağım. Daha sık video yapalım bu hafta bayramdan önce. Takipçilerimi, bizleri izleyen insanlara daha sık ikinci elin güncel fiyatlarını söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi Edirne'den çıktım. Tekirdağ'a tekrar dönüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun başında da hatırlattığım gibi kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.